Bir ABCD karesinde A eksi 1 2 ve C 5 eksi 6 olduğuna göre bu karesel bölgenin alanı kaç birim karedir? Kolay bir soru. Karemiz A, B, C, D noktaları olsun köşeleri. A'mız belli eksi 1'e 2. C'miz de belli 5'e eksi 6. O zaman köşegen uzunluğunu bulacak olursam, köşegen uzunluğunu bulduğum zaman bu açılar 45 45 olduğuna göre biz biliyoruz ki burası x ise burası x, burası da x kök 2. O zaman x kök 2 bulursam x'i bulurum, karesini alırım, alan çıkar. Peki AC uzunluğu nedir? AC uzunluğu x'ler farkı 5 eksi eksi 1 6 kare, eksi 6 eksi 2 eksi 8 kare. O zaman 6, 8, 10 dik üçgeni çıktığına göre köşegen uzunluğu yani x kök 2 olmuş. O zaman x nedir? 10 bölü kök 2'dir. Yani 10 kök 2 bölü 2. Yani 5 kök 2. X'in karesi de alan olduğuna göre 5 kök 2'nin karesini alacak olursak doğru cevabı buluruz. Bu da 5'in karesinden 25, kök 2'nin karesinden 2, 2 kere 25'ten 50 birim kare çıkar. Doğru cevap D seçeneğidir.